Sevgili kardeşlerim, bazen dileklerimiz dua olur, dualar Rabbimizin katına ulaşır ve kabul olur. Dilekler dualaşır derler. Bir manevi dilekçe yazarsın, dilekçe bazen makama ulaşır ve kabul olur. İşte bir ağabeyden dinlemiştim. O anlatmıştı. Diyordu ki birkaç yıl önce bir vilayetimizde bir bakanlığın il müdürüydüm diyor. Bağlı bulunduğumuz genel müdürlük başka üç ilin de il müdürüyle beni diğer bir ilimizde personel almak üzere görevlendirdi. Biz dört arkadaş birleşerek sözünü ettiğim şehre gittik diyor. Ve başına gelenler. Hikayemize geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve bu içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. O şehre gidince önceden bizim için ayrılan misafirhaneye yerleştik. Şehre gelişimizi kimsenin duymasını istemiyorduk. Zaten ben ve arkadaşlarım bu şehre ilk defa geliyorduk. Ne kimseyi tanıyorduk, ne kimse bizi tanıyordu. Arkadaşlar olarak hepimizin kanaati aynıydı. Siyasi ve diğer baskılardan hiçbirine boyun eğmeden hak edeni kazandırmak. Biliyorduk ki katılım yoğun olacak ve herkes maalesef bir referansla bizi rahatsız edecekti. Bunun için çok dikkatli olmalıydık. Şehre ikindi vakti vardık. Kimseye görünmeden şehrin biraz dışındaki kenar bir mahallede tarihi bir camiye gittik. İkindi namazı kılınmış, caminin avlusu boştu. Osmanlı'dan kalma, mimarisi insanda manevi duygular uyandıran şirin bir caminin avlusundaydık. Dört arkadaş şadırvana oturarak abdest almaya başladık. Mayıs ayının serin sıcak havası da ayrı bir güzellik katıyordu çevreye. Ayakkabılarımı çıkarıp çoraplarımı da sıyırmaya başlamıştım ki ayakkabılarımın önüne bir çift takunya kondu. Takunyaların geldiği tarafa doğru şaşkınlıkla yüzümü çevirdim. Bana tebessümle bakan, orta boylu, esmerimsi, yakışıklı diyebileceğimiz yirmi beş yaşlarında bir gençle göz göze geldim.
Utangaçlığın vermiş olduğu çekingenlikle ben buraları bilirim dedi. Siz yabancıya benziyorsunuz. Namaz kılana hizmet etmek Allah'ın rızasını kazandırır. Allah kabul etsin dedi. Gencin tebessümü, davranışı, kibarlığı, her şeyden önce içten davranışı hepimizi çok etkiledi. Ve sordum, sen kimsin? Adın nedir dedim. Adım Bilal dedi. Bu mahallede oturuyorum. Bir an abdest almayı bırakarak gençle ilgilenmeye başladım. Ne iş yapıyorsun Bilal dedim. Biraz durakladı ama yüzündeki gülümsemeyi hiç eksik etmeden sorumu cevaplandırdı. Şimdilik bir işim yok ama inşallah yakında işe gireceğim. O kadar inanarak söylüyordu ki bunu. Nasıl olacak o Bilal dedim. Müthiş mütevekkil ve huzurlu bir yüzle üç gün sonra dedi. Falanca müdürlükte sınavla personel alınacak. Rabbim oraya girmeyi nasip edecek inşallah demez mi? Ben bir an neye uğradığımı şaşırmıştım. İşe alacak olan bizdik. Arkadaşlarım da artık Bilal'le aramızda geçen konuşmalara dikkat kesilmişlerdi. Peki Bilal dedim. Bu zamanda işe girmek zor. Hem de çok zor. Senin torpilin falan var mı? Referansın kim? İşe nasıl gireceksin? Bilal o mütevekkil ve mütebessim halini kuşanarak, ki bu halini hiç unutamıyorum diyor. Hepimizin üzerinde bomba etkisi bırakacak sözü söyleyiverdi. Bir yetimin referansı kim olur? Benim referansım Allah Celle Celaluhu dedi. Ne güzel vekildir o. Dün gece ona teheccüd namazından sonra dilekçemi sundum. Hiç yetimin duasını geri çevirir mi o? Ya Rabbi, ne işe tutulmuştuk. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Gözlerimin buğulandığını ona göstermemeliydim. Musluktan avucuma su alıp yüzüme serptim. Bilal dedim, baban yok mu? Yok dedi. Ben üç yaşındayken ölmüş. Anneciğim büyüttü beni. Temiz bir saflık üzerindeydi. Bütün söylediklerini gönülden söylüyordu. Bu o kadar meydandaydı ki kalbi adeta yüzüne vurmuştu. Askerliğini yaptın mı Bilal dedim. Yaptım ya dedi. Hem de çavuş olarak. Artık Bilal'i daha yakından tanımalıydım. Çünkü o tanınmayı çoktan hak etmişti.
Evli misin Bilal dedim. Bir anda gözleri yere düştü. Yine o tevekkül dolu hali üzerindeydi. Utanarak sözünü sürdürdü. He ya dedi. Evli değil de sözlüyüm dedi. İnşallah işe girer girmez düğünümü yapacağım dedi. Yine o kadar kesin konuşuyordu ki. Ama Bilal dedim, üç gün sonraki sınav için o kadar kesin konuşuyorsun ki sanki sınavı kazanmış gibisin. Sustu, başını kaldırdı, gözlerini ufka dikti, hemen cevap vermedi. Daldı, yüzünün rengi bir beyazlaşıyor, bir sararıyordu. Biraz sonra gözleri ufka dikili olarak ve sesine bir gizemlilik katarak şunları söyledi. Ben dedi, Rabbimi çok seviyorum. İnanıyorum ki o da beni seviyor. Seven seveni korumaz, ona yardım etmez mi? Seven seveni hiç yüzüstü bıraktığı görülmüş müdür dedi. Ona söyleyecek laf bulamıyordum. Bilal öylesine bir kalp taşıyordu ki Allah bizi kocaman kocaman müdürleri Bilal kuluna hizmet ettirmek için ayağına göndermişti adeta. Kim müdürdü, kim işçi olacaktı? Bilal dilekçesini en büyük makama sununca melekler harekete geçtiler, daireler, müdürler harekete geçtiler. Hep birlikte Bilal kulun ayağına koşmaya başladılar. Çünkü emir büyük makamdandı. Allah'a malik olan insanın mahrumiyeti söz konusu olabilir miydi? Sonra sormaya devam ettim içim titreyerek. Bilal dedim, sözlüğünü nasıl buldun? Bu zamanda hem yetim hem işsiz birine kim kız verir? Başını salladı, doğru diyerek ekledi. Zor nişanlandım ya dedi. Allah razı olsun, kayınpederim olacak olan insan sözde Müslüman değil, hakiki mümin. Bu zamanda namazında, niyazında damat nerede bulunur? Hem rızkı veren Allah'tır dedi, kızını bana verdi. Rabbim rızkımızı verir inşallah dedi. Bilal, senin bu tarz yetişmene neden olan, seni bu mütevekkil hale getiren bir sır olsa gerek. Eğer ona sır denilirse var dedi. Sevgili anacığım bana hiç haram lokma yedirmediğini söyler. Bilal lise mezunuydu. üç yüz kişinin katıldığı yazılı sınavı başarıyla geçip ilk yetmiş kişinin arasına girmişti. Şimdi sözlü mülakata girecekti ve bizler önümüze sunulan bakanlık dahil tüm referansları bir kenara koyup Bilal'in referansını en öne aldık. Mülakat gününe kadar bizi göremedi. Kim olduğumuzu zaten bilmiyordu.
Mülakat günü geldi çattı. Tüm arkadaşlar merak ediyorduk. Bizi karşısında görünce acaba nasıl tepki verecekti? Adı okundu, içeri girdi. Heyecandan olacak bizi birden fark edemedi. Zaten kıyafetlerimiz de değişmişti. Biz susmuştuk, o da başını yavaş yavaş kaldırarak bize baktı. Birden şaşırır gibi oldu. Yüzü kızardı, gözleri yere düştü. Sessizliği ben bozdum. Bilal dedim, bizi tanıdın mı? Evet dedi. Peki şimdi ne diyeceksin dedim. Ağlamaya başladı. Çocuk gibi hıçkırıyordu. Artık biz de dayanamamıştık, ona uyduk. Hıçkırıklar boğazımıza düğümlenmişti. O da öylesine bir havaya bürünmüştü ki bazı manevi şeylere elle dokunmak mümkündü adeta. Bilal ellerini kaldırdı. Ey Rabbim dedi. Ey Rabbim, ben halimi sana sunmuştum. İçimi sana açmıştım. Şimdi burada müdürlerime karşı mahcubum. Ey Allah'ım, ben senden başkasından istememeyi istedim. Beni yalnız sana muhtaç eyle Allah'ım dedi. Bir an sessizlik oldu. Arkasından hüzün dolu bir sesle ne olur izin verin çıkayım dedi. Peki Bilal dedik, güle güle git. Allah işini, aşını, eşini mübarek kılsın. Allah'tan isteyenler muratlarına erdiler de ondan başkasından isteyenler helak oldular. Allah dilerse bütün dünyayı Bilallere hizmetçi yapar. Bizi yapmadı mı? Fakat Bilal yüreğine ve Bilal saflığına ulaşmak gerek.